Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün A yüz bir Market on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli ürün kataloğunu inceleyeceğiz. Tüm indirimlerden erkenden haberdar olmak ve haftalık çekilişlerimize katılmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz iki litre Bingo marka siyahlar için sıvı deterjan. yüzde elli indirimle altmış altı lira doksan kuruştan satışa sunuluyor. beş yüz gram Gürçay Rize çay fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Doğuş marka yüzlü Karadeniz demlik poşet çay fiyatı elli yedi lira elli kuruş. iki litre Bingo marka renkli çamaşırlar için sıvı deterjan fiyatı altmış altı lira doksan kuruş. iki kilogram Sinangil marka buğday unu fiyatı otuz üç lira doksan kuruş. dokuz yüz altmış mililitre Bingo Lovely konsantre yumuşatıcı fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. İkisi bitter, ikisi sütlü olmak üzere toplam dört kare parçadan oluşan Nestle bin dokuz yüz yirmi yedi kare çikolata fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Torku marka bir litrelik dört paketten oluşan süt fiyatı yüzde elli indirimle seksen beş Türk lirası. dokuz yüz altmış mililitre Bingo marka gül kokulu konsantre yumuşatıcı fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. on altılı Orkid Platinum gece hijyenik pet fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. bin mililitre Bioblast marka argan şampuanı fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. bin mililitre Bioblast marka sarımsak şampuanı fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. yedi yüz mililitre Duru marka aloe vera özlü şampuan fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. yedi yüz mililitre Duru marka sarımsaklı şampuan fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. elli mililitre L'Oreal Paris nemlendirici krem fiyatı yüzde yetmiş indirimle seksen dokuz lira doksan kuruş. Maybelline Over the Top maskara fiyatı yüzde yetmiş indirimle seksen dokuz lira doksan kuruş. İkili Colgate Super Clean Black diş fırçası fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. İkili Colgate White Teeth diş macunu fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. üç yüz kırk gram Haribo yumuşak şeker keyif paketi fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. seksen gram Nescafe Gold Blend otuz yedi ekonomik kahve paketi fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. altı yüz elli gram Fiscorella marka kakaolu fındık kreması fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Bu haftaki çekilişimizin üçüncü anahtar kelimesini sizlerle paylaşıyoruz. Anahtar kelimemiz inanç. Tüm anahtar kelimeleri toplamak ve çekilişe katılmak için tüm videoları izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Herkese bol şans.
yirmili Nescafe ikisi bir arada ve üçü bir arada karışık çeşit kahve paketi fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Altılı Fanta Zero portakallı gazlı içecek fiyatı yetmiş beş Türk lirası. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.